Hangi sezginiz daha güçlü? Bunu belirlemek sizin hayata bakış açınızı doğrudan etkileyecek. Örneğin ben bilgilerle hareket eden bir insanım. Bilgilerle motive olan ve bir aktivite yaptığımda, bir film izlediğimde bile veya birisiyle sohbet ettiğimde bilgi öğrenmeyi amaçlayan ve bundan iyi hisseden bir kişiyim. Yani entelektüel bir insanım. Eğer siz de böyleyseniz sizin de bu yönünüz kuvvetli. Sezgisel konularla ne bağlantısı var? Sezgisel olarak senelerdir spiritüel yönüm çok güçlü ve duru biliş yönüm kuvvetli. Yani bazı olayları olmadan önce biliyorum. Neden? Bilgisi geliyor. Buradaki anahtar kelime bilgi. Ama sizin yönünüz farklı olabilir. Bazı danışanlarım var. Eğitimleri aldıktan sonra benden alınan da özellikle farklı farklı eğitimler var bu yönünüzü açan. Örneğin görüntü olarak algılıyorlar. Rüyalarında bir şeyleri olmadan önce haberci rüya dediğimiz şekilde görebiliyorlar. Veya gözlerini kapadıklarında farklı konularla ilgili bilgiler akmaya başlıyor. Yani sizin görsel yönünüz kuvvetli olabilir. Sanatsal yönünüz kuvvetli olabilir. Çizim yönünüz kuvvetli olabilir. Ve hayatınızda bu yönünü ön plana çıkaracak şekilde hayatınızı yönlendirebilirsiniz. Bunu bilmek çok önemli. Veya duru işiti dediğimiz bir yönünüz kuvvetli olabilir. Örneğin müzik notalarını duyduğunuz zaman hiç unutmuyorsanız, duyduğunuz şeyleri hatırlıyorsanız sizin belki duru işiti olarak belki gözlerinizi kapadığınızda belli olaylarla ilgili önceden cümleler duyuyor olabilirsiniz. Belki hissetme özelliğiniz oldukça açıktır. Yani duygularınız çok güçlü olabilir. Bir mekana gittiğinizde, bir yere gittiğinizde veya bir kişiyle ilgili aslında bir şeyin kötü olacağını veya iyi olacağını hissediyor olabilirsiniz. Veya aşırı empati kuran bir yapıda olabilirsiniz. O zaman duygularınız ön plandaysa buna göre hareket edebilirsiniz. Yani sezgisel olarak da duru hissediş yönünüz güçlü olabilir. Hangi yönünüz kuvvetliyse belki bu koku, belki farklı şekilde, belki bunlardan birkaç tanesi çok güçlüdür. Bunların hepsini bilip ona göre hayatınızı yönlendirebilirsiniz. Peki geliştirmek için ne yapmanız lazım? Bunu kabul edip, güvenip, bol bol tekrar edip arkasından da bununla ilgili çalışmaya devam etmeniz ve onurlandırmanız ve güvenmeyi öğrenmeniz lazım. Bunu yaparsanız hayatınız daha kolaylaşacak. Mantığı ve sezgiyi bir arada kullanıp ikisini beraber kullanırsanız hayatınıza daha iyi yön vermeyi öğreneceksiniz.